Gel Çağatay, bak bunu buraya yapıştıracağız. Buraya yapıştıracağız. Fotoğrafı ver. Yırttın ama. Bak. Burada öyle görünüyor bak. Bak buraya yapıştırmışlar, gördün mü?
Hı.
Bak diğer bakayım. Diğer stickerları nereye yapıştırıyoruz? Bak gördün mü? Şunu yapıştıracağız. Stetoskopun üstüne şunu yapıştıracağız.
Ay. Ay çok
Termometre. Heh. Onu buraya yapıştıracaksın.
Bu buraya.
Evet şöyle ama. Çevir.
Ay ay çok çok ay ay ay.
Ay bak abi hastalandı, gördün mü? Yapıştır annem onu oraya.
Buraya.
Evet. Heh.
Ama ben takamıyorum.
Ver ben takayım anneciğim.
İkisini tak.
Tamam.
Anne. Bak. Şimdi kolumuza baktı.
O ne?
Koluna bakmayız.
Kolumuza.
Ha.
Gidiyor.
Tamam, şunu da stetoskopun üstüne yapıştıracağız.
Gidiyor.
Hayır ya baba.
Tedavi ediyormuş. Abisi seni. Bak stetoskopla kalbini dinleyecek. Tansiyonunu ölçecek. Burada da aslında buna yapıştıracaktık ama yanlış yapıştırdık. Çıkmıyor. Böyle röntgenine bakacaktı. Bak evet. Ateşini ölç. Sen gözlüğünü de tak. Sen doktorsun ya.
Hı.
Ha, dur açayım sana ben.
Hani ben açtım.
Aç bakalım, açabiliyor musun? Hasta baksana. Şeker yiyor. Çok şeker yemiş, karnı ağrıyor.
Hı. Baktım zaten yine.
Aa. Bak bakayım bana. Saçınla ne işin var doktor bey?
Hayır.
Onunla ameliyat edecek.
Kuaför değilsin ki sen.
Hayır.
Bununla beni ameliyat edeceksin. Ama ilk önce iğneyle buruşturmam gerek.
Çağatay. Bir tansiyonunu ölçseydin.
Hayır. Zaten.
Senin sesin de gitmiş.
Tansiyonumu.
Asıl hasta olan sensin bence.
Hayır. Sonrası yamadı.
Benim tacım orada ne yapıyor acaba?
Hayır. Hayır.
Öyle değil, ters. Böyle.
Hı, ne? Oy.
Şimdi beni iğneyle buruştur.
İğne yap. Buruştur. Uyuşturma.
Bas o zaman.
Uyuştur demek istiyorsun herhalde.
Böyle mi?
Şuraya iğne yapıp beni uyuşturacağım. Sonra ameliyat edeceğim. Ateşime bak. Ateşime.
Ateşine bak.
İlk önce bunu.
Ölç ateşini.
Hı?
Ay çok hasta. Röntgene baktın mı?
Baktım.
Nasıl?
İyi.
İyi mi? Ne ilaç yazacaksın?
Ya.
Ne ilaç yazacaksın?
Bak komik geldi biraz bana.
İlaç yaz ona.
Buraya mı da?
Evet, oraya oraya. Çağatay ha. Ateşimi ölç.
Tost da geliyor. Tamam.
Hangisini?
Hastaya yemek yedirelim bence. Karnı acıkmış. Aa, iyi değil babası ya.
Doktor bey, doktor bey, hastamız iyi mi?
İyi mi hastamız diye soruyor. Hastanın yakını.
Baba.
Aha. Gördün mü? Doktor bey iyi olacak mı?
Orada.
Olacak mı? Karnını doyursun, iyi olur değil mi?
Hı hı. Anne buraya ne koyuyor?
Anne.
Buraya aslında bunu yapıştıracaktık, unuttuk.
Anne.
Neyse burada sen buradan bak röntgenine.
Anne kalbim durdu. Dıt, dıt, dıt,
Allah korusun.
Hayır, kalbim durmamış.
dıt. Dıt.
Bu.